Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemin yıllardan beri yapmış olduğu meşhur pişisini, kıymalı pişisini paylaşmak istedim. yediden yetmişe herkesin severek yiyeceği ve kolaylıkla yapacağı enfes bir pişi tarifidir. Pişi tarifim için öncelikle bir kaseye toplamda üç bardak ılık su, bir paket maya, bir yemek kaşığı toz şeker ve ardından altı buçuk bardak un ilavesi yaptım. Pişi hamuru için gerekli olan malzemelerin tamamı işte bu kadardır. Şimdi hemen hamuru yoğurmaya başlayacağım. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Bu pişinin en büyük özelliklerinden bir tanesi ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur olmasıdır. Bu sayede pişiler gerçekten de hem çok güzel kızaracak hem yumuşacık olacak ve aynı zamanda da kesinlikle yağ çekmeyecektir. Hamuru yaklaşık olarak dört beş dakika boyunca yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi yoğurdukça artık hamur elimden ayrılıyor. Bu hamuru iyi yoğurduğunuz anlamına gelmektedir. O yüzden hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar lezzetli pişiler elde edeceksiniz ve aynı zamanda yoğurma işlemi de kolay olacaktır. Hamuru yaklaşık olarak dört veya beş dakika boyunca güzelce yoğurdum. Üstünü birazcık unladıktan sonra kapağını kapatacağım ve elli veya bir saat boyunca mayalanmasını bekleyeceğim. elli veya altmış dakika boyunca görmüş olduğunuz gibi hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi geldik önemli püf noktasına. Mayalanmış olan hamuru yaklaşık olarak yirmi beş veya otuz saniye boyunca ellerimle güzelce yoğuracağım ki bütün maya kokusu dağılsın diye. Ve üstünü kapatıp sadece on veya on beş dakika vaktiniz varsa tabii ki de beş dakika da olabilir. Ee, bir kenarda bekleteceğim. Ondan sonra diğer işlemleri yapmaya başlayacağım. Biraz sonra detaylı bir şekilde sizlere ne yaptığımı göstereceğim. Hamur sadece on dakika boyunca dinlenmesi için bir kenara aldım ve ben de şimdi hızlı bir şekilde iç harcını hazırlamaya başlıyorum.
Bir tane orta boy büyüklüğünde soğan kullandım. Soğanları küçük küçük doğradım ve burada iki yüz elli üç yüz gram civarında orta yağlı dana kıyması var. Öncelikle hiç yağ koymadan ve su koymadan kıymayı pişireceğim. Orta ateşte kıymayı biraz pişirdikten sonra çeyrek bardak ayçiçek yağı ilavesi yapıyorum ve ayçiçek yağı kaynadıktan sonra da baharatlarını ve soğanını ilave edeceğim. Ayçiçek yağı kaynadı ve ardından şimdi bol miktarda baharat ilavesi yapıyorum. Soğanı da ilave ettim. Soğan da kavrulduktan sonra artık ocağın altını kapatacağım. Kıymalı pişi yapıyoruz. Gerçekten de memleketimin en meşhur pişilerinden bir tanesidir. E, Tokat yöresine ait bir pişi tarifidir. Annemin de yıllardan beri yapmış olduğu nefis pişi tarifidir. Denediğiniz zaman zaten eminim çok beğeneceksiniz. Hem çok doyurucu hem de aşırı derecede lezzetli bir pişidir. Hamur sadece yine on dakika boyunca daha dinlendi. Ellerimde yine güzelce yoğurarak artık bezeleri yapmaya başlayacağım. Yani burada çift mayalandırma yaptım. Bu sayede bezeleri kolaylıkla e, alacaksınız, keseceksiniz ve elinize çok fazla hamur yapışmayacak ve aynı zamanda daha lezzetli olacak. Yerken de içinde maya kokusunu kesinlikle almayacaksınız. Ele yapışan bir hamur olduğu için tezgahı bol miktarda unladım. Burası önemli püf noktalarından bir tanesidir. Ele yapışan bir hamur olduğu için bol unla çalışabilirsiniz. Hiç sorun olmayacaktır. Elinize hamur değdiği anda, yuvarlamakta zorlandığınız anda mutlaka unlayın. Kolaylıkla bu işlemleri yapacaksınız. Bu arada toplamda yirmi eşit bezeye ayırıyorum.
Bu pişinin lezzetli olmasını e, tabii ki de hamurun yumuşaklığına borçluyuz. O yüzden hamur yumuşak bir hamur olduğu için tabii ki de bu işlemleri yaparken de ellerimize mutlaka yapışacaktır. O yüzden dediğim gibi undan yardım alarak bu işlemleri kolaylıkla yapacaksınız. Bu tarif hem çok doyurucu bir tarif hem de gerçekten de çok lezzetli. Sabah kahvaltılar için yapabilirsiniz, sahur için yapabilirsiniz, misafirleriniz için yapabilirsiniz, beş çaylar için yapabilirsiniz. Her masaya hitap edecek nefis bir pişi tarifidir. yirmi eşit bezeye ayırdıktan sonra üstünü birazcık unladım ve örterek yirmi dakika boyunca dinlenmesini bekleyeceğim. Bezeler artık yirmi dakika boyunca dinlendi. İlk yaptığım, ilk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak şimdi hemen şeklini vermeye başlıyorum. Hazırlamış olduğum kıymalı iç harcı da artık tamamen soğumuştu. Bezeleri hiç söndürmeden görmüş olduğunuz gibi ellerimle hafif bası uygulayarak kahvaltı tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu arada yine bahsettiğim gibi eğer hamur elime yapışırsa mutlaka ellerimi biraz unlayacağım. Böylelikle kesinlikle yapışmayacaktır ve kolaylıkla bu işlemleri yapacağım. Çok kısa bir süre içerisinde, hatta dakikalar içerisinde diyebilirim sizlere yirmi tane bezeyi hazırladım ve e, şimdi artık ilk yapmış olduğum, ilk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak hemen kızartma işlemine başlıyorum. Tabi bu esnada kurumaması için de yine üstlerinde kapatmaya devam edeceğim.
Buradan alırken yine bezeleri görmüş olduğunuz gibi söndürmeden narin bir şekilde alıyorum. Hemen kızgın yağın içerisine atacağım. Bu arada yağın çok fazla olmasına gerek yok. Bu pişileri az yağda da kızartabilirsiniz. Yağın iyice ısınmış olması gerekiyor. Çok yüksek ateşte olmasın. Kesinlikle düşük ateşte de kızartma işlemini yapmayalım. Orta ateşten birazcık yüksek ayarda kontrollü bir şekilde pişirme kızartmaya devam edebilirsiniz. Başından ayrılmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü hemen kızaran bir pişi tarifidir. Hemen pişiyor. Gerçekten de muhteşem bir sonuç elde edeceksiniz. Videomun sonunda da göreceksiniz. Asla yağ çekmeyecek ve aynı zamanda yumuşacık olacaktır. Ve artık hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi pişilerin tamamını kızarttım ve muhteşem oldu. E, zaten hiç yağ çekmediğini buradan da net bir şekilde görüyorsunuz. Hem yumuşacık oldu hem çok güzel bir şekilde kızardı ve aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli oldu.
Hemen içini açıp sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi yumuşacık. Ee, çok güzel kızarıyor. Çok doyurucu, çok lezzetli ve aynı zamanda bereketli bir tarif. Bakın şöyle hemen ne kadar yumuşak olduğunu da görmüş oluyorsunuz. Şöyle içini açıyorum. Çok sıcak. İçi de çok güzel bir şekilde pişti. Ee, ben bazen içi kıymalı olduğu için fazla gelenleri buzdolabına kaldırıyorum. Üstünü kapatıp ısıtıp ertesi günü yiyebilirsiniz ama tabii ki daha fazla bekletmenizi tavsiye etmiyorum. Ertesi günü yiyebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Daima yapmış olduğum garantili bir pişi tarifidir. Böylesine kolay, pratik, yumuşacık ve yağ çekmeyen bir pişi tarifini sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Anne pişisidir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.